Şehzadem.
Atlar hazır olsun. Bu sessizlik hayra alamet değil. Yakup Bey Yenişehir'den çıkana dek pusatlar kınına girmeyecek.
Buyruğundur şehzadem.
Senin oğlanları göremedik Osman Bey. Nerededirler?
Vazifeleri vardır. Sizinkiler de yoktur. Hayır olsun.
Hayırlara vesile olacaklar inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ee, gelelim şu meseleye. Nedir bu sultanlık meselesi?
Mesele değil, hakikattir Osman Bey. Hayrola, diyeceğim bir şey mi var?
Elbette vardır ya. Veraset makamı vefatından evvel Sultan Mesud'a ait idi. Aşikardır. Beyler de iyi bilirler. Sizler yıllardır Konya'ya vergi dahi vermezsiniz. Ee, sadakatini dahi sakındığın Ali Selçuk'a varis mi olmak istersin?
Zaferi sadakat değil, cesaret getirir Osman Bey. Ha, belki Sultan Mesud ile aramız tersti. Ama her daim yolumu dümdüz yürüdüm. Beyler bunu da bilirler.
Doğru dersin Yakup Bey. Doğru dersin. Öyle ki bize de yol gösterirsin. Dersin ki baş olmak isteyen baştakine sırt çevirecek. Sadakat değil, cesaret dersin.
Osman Bey, ben hürriyetimi öz kudretimle aldım. Sense onu bile Sultan Mesud'un elinden aldın. Ha, şunu da unutmayasın. Ne ben Moğol'a teslim Konya'yım, ne de sen bensin.
Yol gösterdiğimi sanmayasın. Bu sofradaki hiçbir beyin ardımdan yürümekten başka çaresi yoktur.
Peki ya yürüdüğün yol yanlış ise?
Seni esaretten kurtardık Osman Bey. Kimin doğru yolda olduğu aşikardır. Kötülüğümden demem bunu. Sultanlığımda böyle vaziyetler istemem.
Biz şehadetten korkmayız ki, esaretten korkalım.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Boran.
Beyim, Ramos elimizdedir.
Ha. Müsaadenizle beyler.
Müsaade senin Osman Bey. Tez git, tez gel. Daha konuşacaklarımız var.